Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar beraberiz. Umarım iyisiniz. Umarım iyisinizdir. Daha da iyi günler sizinle olsun. Bugün sizlere şu konuyu konuşacağız. Bana da çok soru geliyor açıkçası. Buraya hemşire olarak gelen arkadaşlar 81A işçi vizesiyle geliyorlar. Çalışma vizesiyle geliyorlar. Bu yüzden bu vizeyle hakkında veya işin uzmanı değilim ama yani yaşanmış durumlar, tecrübeler olduğu için sizinle de size bilgi vermek istedim. Şimdi siz pasaportunuzun üzerinde 81A ile çalışma vizesi onaylayarak geliyorsunuz. Diyelim denkliğinizi almadınız. Daha sonra denklik konusunda da konuşacağım bunu. Tam denklik alanlar içinde. Denkliğinizi almadınız. Denkliğinizi almadığınız için çalıştığınız hastane dışında başka bir hastanede çalışamazsınız. Ek iş yapamazsınız. Zaten o vizenin üstünde yazıyor. Hani sadece bulunduğu hastanede çalışmak için verilmiş bir vizedir falan diye. Başka yerde çalışamazsınız. Bu yüzden hani başka işler yapılabilir mi, yapılamaz mı? Kaçak kuçak işler yapmak istiyorsanız abi bir deneyin isterseniz. Ama dediğim gibi denkliğinizi alana kadar, denklik süreniz ne kadar onu da bilmiyorum ama denkliğinizi alana kadar başka bir işte ve başka bir hastanede ne başka bir iş yapabilirsiniz ne de başka bir hastanede hemşirelik yapabilirsiniz. Bu biraz kurallardan bir tanesi. Diyelim bir de şöyle bir durum var. Denkliğinizi aldınız ama işte yani yetmeyebilir maaş. Belki giderleriniz fazla olabilir. Ek iş yapabilirsiniz. Şöyle ek iş durumu da. Şimdi hastaneye geldiğiniz için hastane sizin bütün her şeyinizi karşılıyor ve diyor ki yani işte ya kursu olsun, vize masrafları, denklik, belki denklik masrafını siz kendiniz vermiş olabilirsiniz. İşte diğer olan işte ıvır zıvır masrafı falan. Bu yüzden hastane diyor ki hani veya bilmiyorum o hastaneye nasıl bir sözleşme imzaladınız onu da bilmiyorum. Ama denkliğinizi aldıktan sonra hastanenin size diyelim başka bir iş buldunuz. Hemşirelik yapacak başka bir hastane, daha iyi bir hastane buldunuz. Hastane eğer sizin bu durumunuzu onaylarsa işi bırakabilirsiniz. O hastaneye gidebilirsiniz. Yani ben yarın işe gideceğim veya işi bırakacağım durumu hani biraz da kendi iradenizde olan bir durum değil. Daha çok hastanenin iradesi de olan bir durum. Eğer diyelim istifa ettiniz ama diyor ki hastane adam eksik, senin istifanı reddediyorum diyebilir. Göndermeyebilir yani sizi. Diyelim ama şu oluyor, cumartesi pazar mini job yapmak istiyorsunuz, ek iş yapmak istiyorsunuz, para kazanmak istiyorsunuz. Mini joblara tam denklik aldıktan sonra hastanelerin büyük bir çoğunluğu izin veriyor ekstra iş yapmanıza. Ama diyorlar ki işte rakip firmaya gitmeyin gibi böyle <laughs> bir durumlar da oluyor.
Denkliğinizi aldıktan sonra, şimdi tam denkliğinizi almadan önce yani çalışma sisteminizi ayarlayamıyorsunuz. Yani %100, %80, %90 çalışmama gibi durumunuz yok. Yani %100 çalışıyorsunuz. Denkliğinizi aldıktan sonra hastaneyle yapacağınız konuşmaya bağlı. Dersiniz ki işte ben %100 çalışmak istemiyorum, %70 çalışmak istiyorum. Ve %50 veya %60. Bu durumu konuşabilirsiniz. İlla %100 çalışmak zorunda değilsiniz denkliğinizi aldıktan sonra. Bence güzel bir durum aslında. Hani %100 çalışmaktan daha yorucu bir durum yok. Yani %50, %60 çalışmak bence daha keyifli bir durum. Neyse, mini job iş yapmak istiyoruz. Ekstra para kazanmak istiyoruz. Dediğim gibi hastaneden izin almanız lazım. Yani kaçak küçük işlere benden tavsiye bulaşmayın. Çünkü bulaşırsanız hem siz yanarsınız hem hastane yanar. İki tarafta da ceza yer. Ağır bir cezaları var çünkü bunların. Diyelim işte hastaneden başvuru yapıyorsunuz. Başka bir çalışan için. Hastane onaylarsa ki çoğunluğu zaten onaylıyor. %90'la falan onaylıyor. Eğer bir sorun olmuyorsa. Çünkü emin olun hastanede olan birçok insan da zaten mini job yapıyor ekstradan. Bu yüzden çok da yabancılık çekeceğiniz bir durum değil. Diyelim denkliğinizi aldınız. Arkadaşlar tam süresiz oturum alana kadar hani hemşirelik komple bırakamazsınız. Hadi başka bir iş buldu veya mavi kartlıdır. Ona dayanarak işi bırakabilirsiniz. Ama eğer bekar bir insansanız tam oturum alana kadar hemşirelik dışında başka bir iş yapamazsınız. Yaparsanız tekrar vizeye başvurmanız lazım. Çünkü ben bunu biraz sormuştum yabancılar dairesine. İşte diyelim hemşirelik komple bıraksam başka bir iş yapsam ne olur diye. Onlar da bana şöyle bir geri dönüş yaptılar. Yeni bir işte çalışacaksanız tekrar vizeye başvurmak zorundasınız ve vizenizin başvurduktan sonra ise vizenizin veya oturumunuzun tekrar uzatılıp uzatılmayacağı kesin değil. Bu yüzden süresiz oturum alana kadar hemşire olarak çalışmak zorundasınız. İster %50, %60 olsun fark etmez ama hemşirelik dışında başka bir iş yapamazsınız. Bunlara da çok dikkat edin çünkü önemli şeyler. Hayatınızı belki buradaki oturumunuzu bile etkileyecek durumlar çünkü bunlar. Ben açıkçası mavi karta gelenlere büyük bir imreniyorum. Çünkü mavi kartın insanlara sunduğu ayrıcalıklar çok daha fazla. 21 ay içerisinde B1 alırlarsa süresiz oturum alabiliyorlar. Ama 81 A ile gelen ve 81 A vizesiyle gelen insanlar burada abi 4 yıl çalışmak zorundalar ve bir de B2 şartı var.
Bu yüzden hani her zaman bunu videolarımda söyleyeceğim. Başka şansınız varsa, eğer eşiniz mühendis falansa abi bence mavi kartla gelin buraya. Hemşire olarak mavi kart alamıyoruz maalesef. Çünkü denklik menklik işleri var. Bu yüzden bizim buraya gelme durumumuz 81 A vizesiyle veya çalışma vizesiyle oluyor. Ama yani burada evli olan arkadaşlara da sesleniyorum. Eşinizin mühendis veya mavi kart alma durumunuz varsa mavi kartla gelin. Emin olun mavi kartta gelenlerin alacakları hem daha fazla hem de şöyle bir durum var. Mavi kartla gelen kişilerin ailelerini getirmesi daha kolay. Ayrıca dil şartı yok ama 81 aile gelenlerin için ise eşlerini getirmeleri için eğer hastane ön onaylı vizeye başvurmadıysa aile birleşimi için veya ailesini bir arada getirebilir konumunda konsolosluğa başvurmadıysa ailesini getirmek istiyorsa burada bir aile getirmesi için eşinin falan A1 dil belgesi alması lazım. Böyle zorlukları var. Gerçekten 81 A vizesi hem baktığın zaman aslında kolay alınabiliyor ama şartları ağır. Bir taraftan da mavi kart var. Mavi kart ise zor alınıyor ama durumları, avantajları daha fazla. Neyse, bugünlük video bu kadardı. Kısa bir video oldu. Siz de sıkılmamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.